Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde yedi katlı binanın birinci katında yangın çıktı. Korku dolu anlar yaşatan yangın itfaiye ekibi tarafından kontrol altına alındı.
Edinilen bilgiye göre yangın akşam saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı Akpınar Mahallesi dört bin elli altı sokakta meydana geldi. İddiaya göre yedi katlı binanın birinci katında oturma odasında evde kimsenin olmadığı sırada çıktı. Evden dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. Yangının çıkış sebebi henüz belirlenemezken evdeki eşyalarsa kullanılamaz hale geldi. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.